Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden briar oynuyoruz. Zaten kanal bildiğiniz briar main şeyine döndü. Yanında da rushkz var, Roste var. Roste her zamanki gibi fit diyor. rushkz de dedi ki ben bir support oynayayım dedi. Milletin bir içinden geçeyim dedi. Sen az önce bir Morgan oynadın, bok gibi oynadın dedi. İzle öğren dedi. Evet gençler, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Fit.
Umarım iyisinizdir. Hemen serisinden bu arada videoya geçmeden bir like atarsanız, bir de abone olursanız beni gerçekten çok memnun etmiş olursunuz. Aşağıda da rushkz'in kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayalım. Kendisi Yorick main. Genelde Yorick'le oyunun içinden geçiyor. Oraya bakaraktan bronzdan nasıl çıkılır, solodan nasıl çıkılır rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Adam yani solodan çıkmadan oyun bitiriyor, öyle söyleyeyim size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yalnız adam Oktay abinin kanalını Marvel'dan daha iyi reklamladı amına.
Oğlum tarihte böyle bir reklam yok.
Size de bir abone olun lan. Alo gençler, bir abone olun ya.
Evet evet oğlum abone abone.
<laughs>
Maçı taşırız he.
Ay. Tamam okey. Kanka bana zıplarsan ölürsün yalnız. Bu adam bir kampını almadı büyük ihtimalle. Gel buraya gel.
Aha.
Gel buraya gel.
Patlat o yükü. O siktir öldü. Her türlü öldü o. Ölmedi mi lan?
Ölmedi ya. Öldü de hasarım yetmez.
Şey geliyor, şey geliyor. Ee, geliyor Fizz.
Oo herkes o.
Orası partili yer oldu biraz.
Tüh. Oyna, gel buraya oynayalım buna. Bu buradan geçecek.
Geliyorum.
Ay Draven.
Aha oradaymış lan. Gel buraya gel. Yat aşağıya. Yat aşağıya, beni sinirlendirme.
Oldu.
Orada bir de Diana'yı alabilseydik çok daha güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada briar çekmemin amacı şu. Hani karşınızdaki jungle'a göre nasıl oynamalısınız, nasıl neler yapmalısınız, bunları göstereceğim. Başka bir bok değil yani. Ama briar güçlü bu arada. Nerf yemesine rağmen hala güçlü. Kesinlikle oynayın bu arada. Tamam girdik.
Oynadın.
Tamam girdik girdik girdik. E'sini atsın. Tamam. Oha!
Sen vurman lazım. Ben arkadan skill atacağım.
Yok ben oynarım da.
Stunlarsan skill at.
Anladım, çıktı direkt skill'den. Nasıl çıktı bilmiyorum. W'm gelecek tekrar. Q üç iki bir. Hmm. Help me.
Nasıl?
Ay! Ya şimdi ben bunu atlayacağım da Fizz bana ulti atacak. Ama E'sini atarsa kesemez büyük ihtimalle beni ya. Aynen. Bunu yapacağını o kadar iyi biliyordum ki şerefsiz. O yüzden atmak istemedim zaten de. Diana ile bu arada bir v bir atmaktan korkmayın. Her türlü alırsınız. Her türlü yani. Sizden hiçbir şekilde kaçma gibi bir şansı yok. Tamam çok güzel oynadık oraya. Ace yok.
Ulti atacak.
Ace yok. Ace yok. Gir lan. Ultin yok muydu ultin?
Şeyi vardı da ben niye ulti atmadım bilmiyorum.
Roste sen niye <laughs> gelmedin yanıma?
<laughs>
<laughs> Neden yanıma gelmedin? Hı.
Bota yürüyorum ihtimalle karşı. Diana oradaysa keseriz abi.
Aa. Tamam sen çık artık. Çok korktum öleceğim diye.
Ha, çok güzel.
Olaf nerede ki?
Adamın canını görmedim gerçi. Gerizekalı dedim ama skill'i bence adama atabilirdi yani. Çok zor bir şey değil.
Öldün ki sen.
<laughs> Aa.
Oy.
Aa Fizz gelmiş.
Ha.
Aynen kanka. Sen bir kahpesin, kahpesin, sen bir kahpesin.
Aa, dayan dayan dayan.
Kes onu tamam ya. Ah siktir ölmeyeyim.
Okey.
Tamam sen kesebiliyor musun?
Bu bende. Kesebiliyor mu derken, aa!
<chuckles>
Öldür şunu.
<laughs>
Ha, orospu çocuğu.
Hadi.
Yalvar.
Tuttum.
Yalvar. Yardım.
Oh, yetişmedi. Sana geliyorum tam tam. Bekle Fizz dönsün.
Çok iyi adam.
Hayır, alırsın onu.
Onu alırım canım her türlü.
Ah iyi güzel. Abi ben bilmiyorum ya.
Oyna, oyna, oyna.
Ben o adamla çok uğraştım ya.
Draven?
Helal.
Draven!
Oğlum ne güzel çaldım lan.
Yat aşağı.
Hayatım, hayatımda çaldığım en güzel killlerden biri.
Oğlum sen neyle, sen neyle çaldın lan onu?
W ile çaldım uzaktan.
Lan ben de diyorum Rushix'e nasıl kill kaldı burada?
Kolay. He, ama öyle olursa reis şimdi ben ona bakayım.
Kesemedim ya. Kesti bence ama.
Ölmez o ya. Aa öldü lan. Oğlum bunun pasifi niye bu kadar güçlü ya? İzle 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 izle. Aa orospu çocuğu.
Ah. Şunu tuttum. Aa Fizz geldi.
Ay Fizz geliyor arkadan. Buraya bir salalım bence ya Raşik.
Helal.
Raşik sal, Raşik sal.
Aa.
Satacak mıyız? Girerdik aslında, alamaz mıyız ya bu Fizz'i?
Satma satma E'ye attı bir. Hadi patlamadın mı?
Atlattım.
Oynayacağım ona, dur. Dur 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 dur.
Niye ölmüyor oğlum o?
Tamam öldü o ya.
Tamam diğeri.
Heh, onu da aldın.
Okey.
Arkasından Kalista gelmiyorsa aldım.
Çok güzel.
Kaliteyi ben kestim.
Aynen kanka şu an şu an gittim bak. Öl artık.
<laughs>
Öl artık. Ananı avradını.
E yok mu?
Ay bir tuttu ananı abi, ben gidiyorum.
Aa, onu alırsın. Aa, o da onu çekti.
Hı.
As öldü. Öl.
Vur. Oğlum sen ölmüyorsun.
Gel buraya gel.
Sen nereye aslan?
Enayi bir de base yapıyordu yani.
İyi vuruyor ha. Allah var iyi vuruyor. <laughs> Değişik bir Diana build ile karşınızdayım arkadaşlar. Diana ile lan. Geri yar. Bir ulti çakmadım mı oraya ya? Geliyor musunuz?
Taktın. Geliyorum.
Çaktım geliyor. Ananı avradını. Bu hiç hoş olmadı.
Biraz yanlış kişiye gitti ama.
Abi aa! Dört kişinin arasına girdim. Biri birinin ağzına veriyor. Biri birine şey yapıyor.
Bak o onu ağzına alıyor. O onu içine sokuyor. Let's go hadi.
Aha.
Ha, ama herkes burada reis.
Go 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 ulti attım. Ben yine girdim bak bok var gibi ya.
Yani
Ölür ha.
Bana bir help. Senin
Tuttum da arkada Kalista'yı tuttum, ona yetişemedim.
ağlayacağım artık bak önden girip girip ölüyorum. Gençler bu arada dereceli de atıyoruz maçları.
altı yüz on iki can
Hani öyle şey falan değil. on zero'da falan değil. Genelde zaten plat zümrüt elo arası.
Ona göre siz de oynarsınız diye tahmin ediyorum. Ya Briar'ın bu direkt Assassin build'i çok güzel. Harbi çok güzel bu arada. Onu da oynayabilirsiniz. Ama böyle karşınızda bir tık öne geçecek tanklar falan vesaire varsa bir tık tanklaşmanız gerekiyor. Çünkü direktman içinizden geçebiliyorlar. Fark yok. Aynen kanka.
Lan.
Geri yürüyordu ya. Aha aynen. Bak şu an kestim.
Ölme.
Yat aşağıya, beni sinirlendirme. Bize bak ya. İşsiz herif ya.
Tuttum.
Gel lan buraya.
Kaçtı.
Ah.
Ne oldu orada? Heh.
Yat aşağıya. Geldim ona. Ultisinin bitmesini bekliyorum şu atmak için.
Tutuş.
Yavaş gel aslan parçası. Tamam bitirelim. Let's go. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Lütfen abone olalım. Bay bay.